Gelsin hadi, bir tane daha gelsin. Geldi, bir tane daha geldi. Haydi. Haydi Thuram olsun gidelim abi. Thuram olsun çekip gidelim. Thuram mı? Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte gençler V P N'imizde ana hesabımızda top açılımı yapacağız. V P N'in kurulumunu e, sizlere video sonlarında göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gençler saatin altı buçuğu gerçekten. Yani video çekmekte biraz sessiz olacağız. Yani Epic'te çıkarsa artık şansımıza bakalım. Bakalım V P N'imiz çalışıyor mu? Ha, hile dosyasını da vereceğim bu arada, merak etmeyin. Ee, hile kurulumu falan videonun sonunda olur büyük ihtimal. Şimdi kadromuzu gösterelim. Şu şekilde gençler kadromuz e, kurduk. Bakalım. Şansımızı deneyeceğiz. Çünkü gerçekten oyunun en iyi defanslarından birisi, iki kart. İnşallah çıkar. E, dili de buradan bakın. Japonca yaptım. Şöyle göstereyim. Hani soranlar olur, illa olacaktır. Bakalım bugün bu on iki bin M C'yi bu pakete bekliyorum. Yani defansif kötü gençler, o yüzden açacağım zaten. Haydi bismillah. yüz M C ile başlayalım. Hadi bakalım. yüz My Club'la başladık ama bakalım yanıyor bir şeyler. Yok. Çöp. Çöp. Ee, ilk üçlü atıp ondan sonra e, basacağız. Bakalım. Haydi. Lan yine bir şey yok. Aha, kim geldi lan? O renkli kart geldi. Burada bakın V P N'imizi açtık. Göstereyim şu şekilde. Şimdi Maldini'nin özelliklerine baktık. Thuram'ın özelliklerine baktık, çıktık şöyle. Baktık çıktık. Haydi bakalım. yüz M C'mizi açacağız. Gelmedi hocam. Gelmedi gelmedi. Ee, peki şöyle yapalım. Ee, oyuncu şey, o var ya, epiklerin yanındaymış bu arada. Vallahi lan. Hadi bismillah, ne olur. Hadi çıkmadı mı? Yapma be. Gelmedi gençler. Dönmedi dönmez. Oğlum yapma lan. Bir tane ver lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Oğlum her şeyi yaptık. Japoncu olduk. Daha ne yapalım ya? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ve içerisi yanıyor bakalım. Döner mi? Bir şans mı? Bir ihtimal. Belki döner gençler. Haydi. Dön lan. Dönmedi lan. Dönmedi, dönmedi. Kaleci geldi. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Oğlum geliyor sandım. Gelmedi lan. Tüh. Ama beş yıldızı geldi. Hadi gençler. Bak bu olmayacak şeyler. Bir tane bulmamız lazım. Bizim bir tane bulmamız lazım. Bütün renkli kartları topladık ya. Vallahi bir tane bulmamız lazım. Haydi. Döner mi? Dönmedi. Yine dönmedi ya. Yine dönmedi. <laughs> Renkli kartları bulup duruyoruz oğlum ya. Bir tane ver hadi lan. Bir tane lan. Bir tane ver hadi lan. Gelmen lazım bir tane artık. Oğlum yine renkli kart. Ya bak topluyoruz. Renkli kartları toplayıp duruyoruz ha. Vallahi olmaz böyle ya. Hadi Konami bir tane ver oğlum. Ver alayım gideyim haydi. Oğlum yapma lan. Batıracağım. Aha geldi bir tane. Ya Xabi Alonso nedir ya? Ya Xabi Alonso geldi abi. İstemediğim adamı getiriyorsun. Yapma be. Ya vallahi Xabi Alonso geldi de. Ya işte aha Rafa Silva geldi lan. Oo Rafa Rejima. Abi artık yer kalmadı. Gitti Xabi'yi verdin ya. Ne yapayım ben Xabi'yi kardeşim? Hani ne yapayım? Hadi artık. Bir tane gelsin hadi, bir tane daha gelsin. Geldi, bir tane daha geldi. Haydi. Haydi Thuram olsun gidelim abi. Thuram olsun çekip gidelim. Thuram mı? Maldini lan. Tüh. Maldini geldi. Neyse sıkıntı yok. Gelsin. Bir de Thuram alırsak çekip gidersek müthiş olur abi. Bir de Thuram çekersek baba efsane olur. E, şöyle gösterelim. Çıkış animasyonu da. Maldini geliyor. Bir tane, son bir tane Thuram kaldı. Onu da çıkartırsak artık bizden şeyi bizden mutlusu olmaz. Ha yetmiş beş top bir Thuram kaldı. Vallahi yaptığın ayıp Konami'ye. Yaptığın ayıp kardeşim. Thuram'ı da ver gidelim haydi.
Thuram'ı da ver gidek işte ya. Tamam kanka, ne uzattın be. Vallahi ne uzattın ha. Hadi Thuram'ı da ver gidek haydi. Abi Thuram'ı vermezsen çok kötü olur biliyor musun? Vallahi bak bozuşuruz seninle ha. Vallahi bozuşurum Konami seninle. Hadi lan lütfen Thuram'ı da ver gidelim lan. Oğlum Thuram vermeyecek ya. Son topu atacak. Biliyorum ben. Bunun huyunu biliyorum ya. Huyunu, suyunu biliyorum ya. Konami. Yapma be, gözünü sevdiğim. Haydi Bismillahirrahmanirrahim dedik gençler. Haydi bakalım. Thuram, Thuram da gelsin gidelim. Ve Thuram mı diyecektim, olmadı be. Lan döner mi be? Lütfen dönsün artık. Döner mi? Döndü be, işte bu Thuram be. Thuram'ı da aldık gittik gençler. İşte bu. İşte bu, tamam yeter. Vallahi artık mutlu oldum. Tamam artık okeyiz abi. İşte bu. Thuram da geldi. Gençler demek ki V P N'le açmak bir tık sıkıntıymış. En iyisi abi hileyi deneyin. Siz V P N'i boş verin. Hileyi deneyin gençler. Vallahi hileyi deneyin. V P N'i boş verin. on dokuz topumuz kaldı. Güzel, az da az da bir miktar şey kaldı. Yeter artık. Yani on dokuz bin dokuz yüz M C'de bize yeter. Her neyse gençler, videomuz buraya kadar olsun. Ee, kurulum videomuza da geçelim. Evet gençler, sizlere şimdi V P N ve hilenin kurulumu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Pes Maestro Y T var. Ee, siz de gençler açıklamada verdiğim link veya yorumlarda verdiğim linkten dosyayı indireceksiniz. Burada download diyor zaten. Tamam, buradan indirirsiniz siz gençler. Yani download da olacak zaten klasörünüz. Ee, ben buraya farklı bir klasör attım. Pes Maestro Y T'ye girdik. Şimdi gördüğünüz gibi karşınıza bu şekilde bir zip dosyası geliyor. Ee, buraya çıkart diyoruz. Pes Maestro doğru yazdık ama. Evet gençler, şifremiz bu. Pes Maestro Maldini Thuram ve gördüğünüz gibi, e, dosyamız çıkartılıyor. Gördüğünüz gibi Pes Maestro Maldini Thuram. Şimdi bu klasöre girdiğimiz zaman, e, burada yüz beş lan V P N Pes Maestro. Bu şu V P N'i silelim gençler. Bunda işimiz yok. Araya karışmış. Olur böyle şeyler. E, şimdi gençler gördüğünüz gibi burada Maldini V P N Pes Maestro A P K var. Bunu direkt gençler kuracaksınız siz. Yani indirip üzerine basacaksınız bir kez. İndirip kuracaksınız. Ondan sonra gençler, e, eFootball Buy eFootball'u indirip Multispace'de indireceksiniz gençler. İkisine de tıklayıp indiriyorsunuz. Ondan sonra bu OpenVPN Connect A P K Pure ve OpenVPN for Android A P K Pure. Bunları ikisini indireceksiniz. E, Lua dosyasının zaten kurulumunu vermeyeceğim. Ya zaten artık gençler siz biliyorsunuzdur. Çünkü her videomda Lua kurulumu yapıyorum. Ha, Lua kurulumunu bilmiyorsanız önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Oradan kurabilirsiniz. Zaten çok basit yani. Çok zorlayıcı bir kurulumu yok. Artık herkesin e, Game Guardian'ı kurduğunu biliyorum artık yani. Herkes kurabiliyor artık. Sıkıntı yok. Bilmiyorsanız da diğer videoları izleyin. Mesela yüz beş Lahm videosunu izleyin. Oradan bakabilirsiniz. Her neyse, iki tane A P K dosyasını indiriyorsunuz burada OpenVPN'i. İndirdikten sonra basıyorsunuz. E, isime aldanmayın gençler. Zaten yani şey farklı uygulamanın. Buraya doğrulandı. Tamam. Bir daha çıkalım. Tekrar e, başlayalım. Normalde bağlanması gerekiyor. Evet, bağlandı gençler. Gördüğünüz gibi connected dedi. E, bunu çalıştırdıktan sonra oyuna girip paketlerinizi açabilirsiniz. Ama benim tavsiyem kesinlikle gençler e, Lua dosyası kurun. Yani hile her zaman daha iyidir. Bilginiz olsun. Her neyse, videomuz buraya kadardı. Kanala abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.